Avrupa Ligi rakiplerimiz 1. hafta. Bugün sizlere Avrupa Ligi'nde oynayan takımlarımızın rakipleri hakkında fikir sahibi olunabilmesi adına hem kısa bilgiler vereceğiz hem de güncel form durumlarından bahsedeceğiz. Avrupa Ligi yeni formatında her bir takımımız toplamda 8 karşılaşmaya çıkacak ve Avrupa Ligi'nde bulunan 32 takım alacakları puanlara göre aynı tabloda lig usulü sıralanacaklar. Temsilcimiz Galatasaray ile başlayalım. Sarı Kırmızılı ekip Avrupa Ligi yeni formatında evinde başlayacak ve ilk rakibi Yunan ekibi PAOK. Selanik takımı geçen sezon babasını yakından tanıdığımız Razvan Lucescu önderliğinde ligi şampiyon, Yunanistan Kupası'nda da finalist olarak bitirdi. Katıldığı Konferans Ligi'nde ise çeyrek finale kadar gelebilme başarısı göstermişti. 92 milyon euroluk takım değeriyle kendi ülkesinin bonservis bedeli en yüksek ikinci takımı olan PAOK, geçen sezon şampiyon olmalarına rağmen kadrolarında ciddi bir sirkülasyon yaşadığını söylesek yeridir. Tam tamına takımdan 15 futbolcu ayrıldı ve 15 futbolcu ile yeni sözleşme imzalandı. Takımdan ayrılan oyuncular arasında altyapıdan çıkarttıkları Konstantinos yer alıyor. 20 yaşındaki futbolcu sezon başında 11,75 milyon euro karşılığında Bundesliga ekibi Wolfsburg'un yolunu tuttu. Sol ayaklı futbolcu yerine ligimizden de yakın olarak tanıdığımız Ömer Koley alındı. Ayrıca Milan ve Benfica'dan tanıyacağımız orta sahada kiralık olarak aldıkları Meite de eski kulübüne geri döndü. Yani şahsi yorumum, PAOK bu transfer döneminde hem potansiyel olarak hem de istikrar olarak süreklilik gösteren oyuncularını kaybetti. Ben bundan ötürü takımın güç kaybettiğini düşünüyorum. Öte yandan bakacak olursak az bonservis ödediler ve altyapıdan sattıkları Konstantinos ile epey karlı bir transfer dönemi geçirdiler. Bu sezona bakacak olursak ligi şampiyon tamamladıktan sonra Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turunda Bosna takımı Borac Banja Luka'yı geçtiler. Üçüncü turda ise temsilcilerimizin bir başka rakibi olan Malmö'ye elenerek Avrupa Ligi'ne düştüler. Avrupa Ligi'nde 37.500 puan ile ikinci torbadan katılım sağlayan siyah beyazlı ekip formasyon olarak klasik dizilim 4-2-3-1 tercihinde bulunuyor. Geçen sezon genel olarak skor yükünü hep kanat ve merkez orta saha kısmından karşıladılar. Hatta ileriden yani santrafor mevkisinden pek katkı alamadıkları için bu sezon transfere harcadıkları bonservis miktarının yaklaşık %80'lik kısmını sadece santrafor mevkiine harcadılar. Geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu sezonda ligin başından bu yana skor yükünü santrafordan çok kanat oyuncuları çekiyor. PAOK takımında şu an için en golcü oyuncuları 3 gol ile Brezilyalı sol kanat Tyson ve en çok asist yapan oyuncuları ise sağ kanatta bulunan, bazen ilk 11 bazen de hamle oyuncusu olarak kullandıkları Kiril Despodov.
Duran toplarda Tyson ile etkili olmaya çalışan Yunan ekibi genel taktik olarak sağ ya da sol kanat oyuncularını birebir bırakıp onların bireysel yetenekleri üzerinden atak yapıyorlar. Bu atakları da beklerin bindirme yapmasıyla çeşitlilik katıyorlar. En zayıf oldukları kısmı konuşacak olursak eğer, her ne kadar kanat oyununda yüksek başarı elde etseler de kenar ortalarından gelen toplarda ve bekleri ileriye konumlandıkları için geçiş savunmasında hem sayısal eksik kalıyorlar hem de geriye zor dönüyorlar. Yani Galatasaray'ın teknik ayaklarının ön alan presinden kurtulurken atacağı isabetli her uzun top tehlikeli bir pozisyon yaratabilir. Evet, şimdi Fenerbahçe'nin rakibi Union Saint-Gilloise ile devam edelim. Sizlerin de bileceği üzere temsilcimiz Belçika ekibiyle geçen sezon Konferans Ligi'nde son 16 turunda karşılaşmıştı. Evinde rahat bir skorla 3-0 kazanıp deplasmanda 1-0 kaybetmesine rağmen avantajlı şekilde çeyrek finale çıkmıştı. Union Saint-Gilloise takımı geçtiğimiz sezon Belçika Pro Ligi'nin ilk aşamasını lider bitirmiş ancak playoff aşamasında şampiyonluğu Kulüp Brugge'a kaptırmıştı. Avrupa'da ise grubunu 3. bitirip Konferans Ligi'nde son 16 turunda temsilcimiz Fenerbahçe'ye elenmişti. Belçika Kupası'nda ise şampiyon olarak sezonu tamamlamıştı. 77 milyon euroluk transfer mark değeri bulunan Union Saint-Gilloise genel olarak açık oynayan ve çok gol atıp çok gol yiyen bir ekip. Ancak bu yaz yaşanan transfer döneminde fazlasıyla kan kaybettiğini söylesek yanlış olmaz. Öncelikle bence oynadıkları oyunun ana kurucusu olan 51 yaşındaki tecrübeli teknik direktörleri Blessin ile yollarını ayırdılar. Ve yerine çiçeği burnunda menajer ve daha önce sadece altyapı takımları çalıştırmış Sebastian Pocognoli'yi getirdiler. İki teknik adam arasında çok fazla fark var. Bu farklardan en basiti Blessin daha çok merkezden oynamayı tercih ederken Pocognoli merkezi kapatıp kanatlardan ilerlemeyi tercih ediyor. Sadece teknik direktör nezdinde değil, transfer sezonunda futbolcu bazında da çok büyük bir yeniden yapılanma yaptılar. 2023-2024 sezonunda takımla 45 maçtan fazlasına çıkmış olan Puertas'ı Arabistan'a, Nilsson'u doğrudan rakipleri Kulüp Brugge'e ve Muhammed Amoura'yı Wolfsburg ekibi Bundesliga'ya gönderdiler. Ve yerlerine daha potansiyel olan yaş ortalamaları 21 olan Ivanovic, Fuesini ve KL'yi aldılar. Geçtiğimiz dönemler Bundesliga'da son şampiyonun yıldızlarından olan Victor Boniface gibi parlatacaklarını düşünüyorum. Ancak bu sezon Belçika ekibi için tam alışma ve geçiş süreci olacak gibi duruyor. Bu sezonda oldukça formsuz başlamaları ve ligin ilk 7 haftasında 9 puan toplamaları ve sadece 7 gol atabilmeleri bu söylemimizi destekler nitelikte. Geçiş süresinde olan bir takım olan Union Saint-Gilloise ile erken oynamak temsilcimiz adına avantaj olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe kendi sahasında oynayacağı bu maçı rahat bir biçimde ilerletir diye tahmin ediyorum.
Gelelim 3. ve bu haftaki son anlatımımız olan Beşiktaş'ın rakibi, Hollanda'nın en köklü kulübü ve tarihinde sayısız yıldız barındırmış Amsterdam ekibi Ajax'a. Her ne kadar geçmişi başarıyla bahsetsek de Ajax takımı için son yılların pek de iyi geçtiğini söyleyemeyiz. Son iki sezondur şampiyonluktan uzak bir görüntü çizen Amsterdam temsilcisi geçtiğimiz sezona berbat başlayıp sonradan toparlayarak 5. bitirdi. Hollanda Kupası'nda katıldığı ilk turda alt lig ekibine elendi.
Konferans Ligi'nde ise Aston Villa'ya ezilerek yenildi. Böylesine kötü sonuçların sonrasında herkesin bildiği gibi kültür kulübü olan Ajax'ta köklü değişim hamleleri geldi. Ligimizde Karagümrükspor ve Alanyaspor'u çalıştıran Francesco Farioli takımın başına getirdiler. Farioli 21. yüzyılda Ajax'ın başına gelen ilk yabancı teknik direktör oldu. Bu sezon güncel olarak 277 milyon euroluk Transfermarkt değerleri var ve UEFA sıralamasında 57.000 puan ile 29. sırada yer alıyorlar. Kadroda sağlam bir revizyona gittiler. 11 futbolcu ile yollarını ayırdılar ancak o kadar kötü bir sezonun ardından dahi kasalarını doldurmayı başardılar. Giden 11 oyuncudan toplam 57 milyon euro kazandılar. Harcadıklarına gelecek olursak ülkemizde Beşiktaş'ın da formasını giymiş olan Wout Weghorst'a bonservis bedeli ödediler. Ajax takımı genel olarak kaleden başlayıp kısa pas yaparak rakip kaleye gitmeye prensip haline getirmiş, ön alanda birebir adam baskısı yapmaya çalışan bir kulüp. Bu sezon Avrupa Ligi'nde çıktıkları 6 karşılaşmanın 5'ini kazandılar. %60'tan fazla topla oynayan takım, en büyük zaafı ise yeni kurulmuş olmaları. Takımın en golcü ismi 3 gol ile Akpom, en çok asist yapan ismi ise Mika Godts. Bunlardan ayrıca sol bek ve sol stoper oynayabilen Hato'yu çok beğeniyorum. Gelecekte şüphesiz daha yüksek kalibre takımlarda oynayacak. Eğer Beşiktaş deplasmanda agresif ve temaslı bir oyun tutumu sergilerse sonuç alınacağını düşünüyorum. Sizlere dilimiz döndüğünce PAOK, Union Saint-Gilloise ve Ajax takımlarının güncel form durumlarından ve taktiksel yapılarından bahsetmeye çalıştım. Buraya kadar dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer takip edip beğenirseniz mutlu olurum. İyi günler dilerim.